Üf, acıktım ya. Ne zaman yiyeceğiz?
Ya acıktıysan?
İyi.
Hale Hanım da inmeyecekmiş. Ben servise başlayayım mı?
Ha yok tamam sen git dizimizi izle ben koyarım. Kızım daha önce de çorba koymuşluğum var kendime herhalde.
Sen dedin ya cehennemden kaçıyorum diye. Sen cehennemi beraberinde getiriyorsun. Şu hale bak. Doğal afet gibi çöktün hemen. Sana afiyet olsun.
Ben yalnızlığa alışığım koçum. Bana koymaz yani. Asıl Ali öterse göreceğiz ikimiz birden cehennemi.
Ali. Tamam biliyorum. Bana kızdın. Gırtlağıma çöktün. Kafa attın falan. Ama ben cezamı çekiyorum be kardeşim. Asiye'nin ahını aldım oğlum ben. Atamıyorum üstümden. Bak işten çıkarıldım. Bilinmeyen şahıslar Allah'ın her günü camımı kırıyor. Artık sen hesap et.
Asiye oğlum bu. Gittiği yerden bile rahat vermez insana.
Ne bileyim Ali ya. Ben hep manyakları buluyorum ha. Vallahi bak. Yeni manita da manyak anasını satayım. Bak neymiş? Güya rahmetli Asiye bunun karşısına çıkmış. Benim arkamdan ağzına geleni söylüyormuş bak.
Ya ciddi ciddi Asiye senin manitanın karşısına çıkıyor, konuşuyor.
Abi sen ben ya. Ha? Sana şurada derdimizi anlatıyoruz. Sen şu yaptığına bak Allah aşkına ya. Ayıp ediyorsun ha.
Kardeşim belki senin kız haklıdır. Belki harbiden Asiye çıktı karşısına böyle lap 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 anlattı. Hı?
<laughs> ya, ya siz... Bir dakika, bir dakika. Ya siz ne diyorsunuz abi? Ha, bırak Allah aşkına ya. İyice manyak mı edeceksiniz lan beni? Ha, neyin peşindesiniz oğlum siz? <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Oo bak ruhu duydu. Telepati kuruyor bizimle. Efendim.
Ali, bak kardeşim biz bu yola gülü oynaya girmedik. Kader utansın diyeceğim ama utanmıyor işte. Yarın seninle güzel güzel konuşuruz olur mu? Yakma bizi.
Kızım benden yana yamuk olmaz. Bak Berkan şu an karşımda. Şimdi ben kötü biri olsam anlatırım her şeyi.
Neredesiniz siz?
Nerede olacağız? İçiyoruz. Siz bize ne yaptınız ya? Ha? Siz abla kardeş hayatımızı mahvettiniz lan.
Ali'cim sakin ol. Konuşacağız bunların hepsini. Tamam. Ama sen sakin ol. Ben şimdi kapatıyorum telefonu. Sakin.
Niye mi konuştun sen? Ha?
Ee, Mine ile konuştum.
Neyi peki sen bana şey yaparmışsın, söylermişsin? Hani dedin ya ben kötü bir insan olsaymışım dedin, bir şey dedin falan.
Oğlum. Özel mevzular.
Hadi Çetin.
Ne?
Hazırlan hemen gidiyoruz.
Ya nereye?
Ya hazırlan dedim.
Allah.
İyi akşamlar.
Neden bakıyorsun birader?
Ee, şey, Ali diye e, şey, Ali diye biri varmış burada.
Ha burada.
Sağ ol. Ee, Ali.
Buyur birader.
Ee, merhaba, ne haber?
Birader ben seni tanıyamadım ya.
Ee, halı sahadan ben. Yani e, karşı takımdan tabii.
Ha gel. Gel gel otur gel.
Abi. <laughs> Siz hala yapıyorsunuz maç ya.
Tabii ya. Tabii anlatsana gollerimi. Anlat anlat.
Aa, o iyi, üf, goller süper.
Oo. Neyse beyler ben kaçar.
Nereye ya?
Ali yarın iş görüşmem var birader. Erken kalkacağım. Hadi.
Gel hadi.
Heh, kardeşim memnun oldum. Tahsin abi. Abi benim hesabı ben bıraktım böyle. Hadi eyvallah.
Sana ne söyleyeyim?
Ee, yok ben içmeyeceğim.
Olmaz. Tahsin abi.
Yok yok. Bizim seninle başka bir işimiz var.
Hayırdır? Ne ayak? Vay. H G çıkmazının asiyesine bak ya. Peşimize adam takıyor falan. Kim bu? Nişanlı mı? Maşallah maşallah.
Sen benim kardeşime nasıl vurursun lan? Öldürürüm lan seni.
Dur, yok sakin, sakin, yok bir şey. Ya kızım manyak mısın sen? Alttan almaya geldik, yalvarmaya geldik buraya ya.
Eğer bir daha o kıza dokunursan yemin ediyorum gırtlağını keserim seni.
E, abi, abicim, abim biz buraya böyle güzel güzel bir şey rica etmeye geldik.
Yok birader. O konusunda haklı.
Foyamı ortaya çıkaracaksın da ne olacak ha? Derme çatma bir hayat kurmuşum kendime. Kardeşim hasta, karnımda bebek. Ulan güneş bir kere de bizim üstümüze doğsun dedim. Ne? Bunları yıkacaksın da ne olacak? Eline ne geçecek?
Benim sana bir garezim yok ki. Ben Mine'yi istiyorum.
Böyle mi istiyorsun sen Mine'yi? Böyle mi seviyorsun? Gücün ona mı yetiyor?
Asiye, doğru konuş.
Ezik adamlar kadın döver. Ezik misin lan sen?
Adamın arabasına binmiş.
O adam evli barklı oğlum.
E, o adam dediğiniz hangi adam?
Taylan.
Dayım mı? Sen dayımdan mı kıskanıyorsun Mine'yi? Ya dayım hayatta öyle bir şey yapmaz. Yani ben yaparım, o yapmaz. Ben yaparım derken karaktersizlik olarak söylüyorum yani. Ay, ben de yapmam. Mine, Mine benim bacım oluyor ya. Bak ablası burada. Benim nişanlım.
Çek lan elini. Bana bak. Yarın gidip çiçek alıyorsun, özür diliyorsun Mine'den. Öyle tehditle, şantajla değil. Sevgiyle kazanacaksın onu. Duydun mu beni? O yalıda Mine bana emanet. Benim yanımda zaten kimseye yanlış yapmasına izin vermem.
Affeder mi beni?
Affeder.
Abi, abi. Evet. Çıkış ileride sağda.
Sen Mine bacımız mı dedin lan az önce?
Ha.
Kaptın raconu ha.
Ya işte onun jargonundan şey diyeyim dedim.
Ha. İyi şey ettin.
Ya bir şey diyeceğim. Ya meyhanede Ali'nin karşısında böyle yamuk burunlu bir çocuk vardı, böyle bıyıklı, kara kuru bir şey. O şey mi bebeğin babası?
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ha, o şey.
Ya kusura bakma da zevk.
Doğru konuş lan. Sevdim ben o adamı.
İyi tamam ya.
Oğlum ben öyle mahallede herkese bakmazdım. Atarlıyım falan diye de çekinirlerdi zaten benden. Bu Berkant alttan girdi, üstten çıktı. Seviyorum, ölüyorum falan dedi. Kandım işte. Babam zaten Pervin'den başkasını düşünmüyor. Unutmuş bizi. Karı her gün dövüyor. Ona sığındım yani.
Ben hiç dayak yemedim ya.
Belli. O yüzden tiksin zaten.
Ya tamam be, kes be.
Seviyorum lan senle didişmeyi.
Ya bir şey diyeceğim.
He.
Ya o günden sonra, yani Selen'in öldüğü günden sonra ben her akşam kabus görüyorum biliyor musun? Yani ben onu itmek istemedim. Yani ittim gibi oldu ama biliyorsun ben...
Biliyorum, kazayla oldu.
İnanıyor musun bana yani?
İnanıyorum.
E niye şantaj yapıyorsun ya?
Buna mecburum.
Ama sen masumiyetime inanıyorsun yani.
Çüş lan, o kadar da değil herhalde. Kız öldü sonuçta.
Ya evet ya. Ya biliyorum benim polise gitmem lazım yani ama korkuyorum işte ya.
Bak koçum. Hayat bir tiyatro oyunu gibidir. Her zaman en kötüler en iyi yerlerde oturur.
Ben miyim kötü şimdi? Ben miyim kötü?
E yani.
Ne yani? Ya benim ne kötülüğümü gördün ya?
Hadi gidelim aşkım ya.
Dilim aşk onu.